Cep telefonu bu kadar popüler değildi. Hani popülerdi de yani çeşit yoktu. GD90, 5110, çart çurt bir şeyler vardı ya. O zamanlar bizde elektronik bütün spotları vardı. Sony, Pioneer, teypler, ototeypleri, öyle şeyler.
O zaman çok rövanştaydı herhalde, değil mi?
Ha, zaten onlar vardı. Telsiz telefonlar, DVD yoktu, yok.
DVD'ler, MVD'ler falan var mıydı? CD, VCD, VCD.
O yoktu. CD yoktu.
VCD yok muydu o zaman?
CD sonradan çıktı. Ondan sonra Panasonic telsiz telefonlar, spot. Cep telefonu gibi biz yiyardık böyle telsiz telefonu. Spot telsiz telefon satardık. Sony teypler, oto teypleri. Bir abim bir giderdi İstanbul'a 30-40 tane getirirdi mesela.
Bunlar orijinal mal mıydı bunlar?
Orijinal spot.
Ondan bile bana sattın biliyor musun?
Garantisiz. Ha, bu da aldıydı. Spot garantisiz.
Telsizin yanı hayatta bir çalışmadı, yan tarafındaki telsiz.
<laughs>
Bir türlü bilemiyor. Terin suyun içinde koydum da gene kıyamadım. Hatırlıyor musun?
Neler o zaman neler elektronik öyle iyi satıyorduk işte.
Panasonic diyorum biliyor musun? Bir türlü çalıştıramadım. O kodlamalıymış işte. Kodluyorsun ne ediyormuşsun onu anası.
İstanbul aradık, oraya aradık, buraya aradık, çalıştıramadıydık.
Ha. Geri iade edeceğim, o duruyor hala.
Onlara ses sistemleri bilmem neler öyle şeyler satıyorduk hep.
Onu geri iade ediyorum ben sana.
Spot. Yani iyi satıyorduk bir de, biliyor musun?
O zaman elektronik satmıyormuş herhalde. Başka yok muydu zaten abi?
Kaç liraya sattın onu bana biliyor musun?
Alışveriş merkezi falan filan cart yok.
180'e mi ne satmıştık?
Ha, ne 180 250 milyon lira verdim ben ona.
200'e. Doğrudur. Hala onlardan var. Bak şu onlardan kalma. Biz kendimiz kullandık, bozuldu, öyle kaldı.
Şu mu?
Şu.
Bunu YouTube'a atacağım.
Oğlum bana pek pek pek.
La olur mu lan, onlara güç yetmiyordu lan.
Sen şimdi niye video çekiyorsun ki bunu?
Allah Allah.
Oğlum bak kırılır kırılsın.